Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sulu yemeklerin vazgeçilmez kurusu olan çok lezzetli tane tane şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Kullandığım ürünleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Malzemelerim: yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı arpa şehriye, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı pirinç, üç su bardağı su. İsteğe bağlı tel şehriye de kullanabilirsiniz ya da sade pirinçle de aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Ama ben bugün arpa şehriye ile pilav yapacağım. Arpa şehriyeli pirinç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Orta ateşte açtığım ocağıma granit pilav tenceremi koyuyorum. Bir yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. İyice kavrulan sıvı yağıma arpa şehriyelerimi ekliyorum. Şehriyeler iyice kavrulsun. Bu sırada bir su bardağı pirincimizi beyaz suyu bitene kadar yıkayalım ve suyunu bir e, süzgeçten süzelim. Ara ara arpa şehriyemizi karıştıralım. Kavrulan arpa şehriyesine süzdüğüm pirinçleri ekleyeceğim. Pirinç pilavının tane tane ve lezzetli olmasını sağlayan aşama burasıdır. Orta ateşte kavrulan pirinçler yağda iyice kavrulsun. Görüntüsünden de anlayacağınız üzere renginden bir beyazlama oluşuyor. Sık sık karıştıralım. Pirinç taneleri yanmasın. Suyumu eklemeden hemen önce bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Ateşte kızgın olduğu için hiç beklemeden suyumu ekliyorum. Tuz yanmamalı. Önceden hazırladığım üç bardak e, ılık suyumu kavrulan pirinç ve arpalarıma ekliyorum. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Suyu kaynamaya başlayan pilavımı karıştırıp ocağın ateşini kısıyorum. Ve bu şekilde pilavımı kısık bir ateşte kaynamaya bırakıyorum. Ara ara kontrol ediyorum. on beş yirmi dakika kısık ateşte pişen pilavımı kontrol ediyorum. Pilav suyunu çekmiş, tane tane suyunu güzelce çekmiş olan pirinç pilavını görüyorsunuz. Harika. Biraz da dinlemeye bırakacağım. beş dakika kadar dinlensin.
Tarifimi beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Denediyseniz deneyimlerinizi benimle, e, yorumlardan paylaşabilirsiniz. Bu tür lezzetli yemek videolarının devamı gelsin istiyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Dinlenen arpa şehriyeli pirinç pilavım servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.